Merhaba arkadaşlar. TP-Link sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz haftanın mobil oyunlarıyla sizlerle birlikteyiz.
Kaçıncı hafta oldu?
50 mi oldu?
50 oldu. 50 oldu.
50 mi oldu senin?
50.
50 olmuş arkadaşlar.
50. haftadayız.
Vay arkadaş, 50 haftadır bunu mu çekiyoruz biz ya?
Vallahi olmuş. Az.
İyi iyi. 50 haftada 5 taneden düşünsen 250 tane oyun mu yapıyor?
Bir yıl 52 hafta öyle böyle işte bir yıl olmuş.
Var ya, telefonları doldurur, fazlası bile olur.
Doğru.
Neyse, fazla da uzattık gibi oldu. Hemen ilk oyunumuza başlıyoruz.
İlk oyunumuz OZ Broken Kingdom.
Broken Kingdom, Oz. Oz deyince aklınıza muhtemelen arkadaşlar.
Oz deyince Ozan geliyor benim aklıma. Benim ismim Ozan ya. Ondan dolayı.
Sen sus abi o zaman. Oz deyince benim aklıma Oz büyücüsü geliyor ki oyunumuzda Oz büyücüsünün üzerine kurulu bir oyun. Oz büyücüsündeki karakterleri, hatta çizgi filmini, hatta filmini de hatırlıyorsunuzdur eminim ki.
Arada bir film geçişleri gibi geçişler var oyun içinde.
Aynen. Oyun böyle nasıl diyeyim, sıra tabanlı bir savaş oyunu. Düşman dalgalar halinde üzerinize geliyor ve siz kahramanınızın sahip olduğu yeteneklerle düşmanlarınızı alt etmeye çalışıyorsunuz.
Bir de bir yandan size sürekli ipucular veriyor ya da hikayeden bahsediyor. Ekran bir anda şeyle yani hikayeyle size o hikayeden bahsediyor ve o an yaptığınız şeyin hikayesinden bahsediyor oyun.
Hı hı. Oyunun grafikleri oldukça etkileyici ki hatta Apple'ın iPhone lansmanı sırasında telefonlarının grafik performansını göstermek için test ettiği oyun bu oyunda arkadaşlar.
Buydu.
O sırada soranlar vardı. Merakınızı da böylece gidermiş olduk. Eğer ki savaş oyunlarını seviyorsanız Oz Broken Kingdom'ı mutlaka denemenizi öneriyoruz.
Ve
Sıradaki oyunumuz.
Soccer Manager 2017.
Wow diyorum.
Bu menajerlikler iyi gidiyor ya.
Ben
Menajerlikler.
iyi gidiyor abi. Ben menajer oyunlarını severim. Eminim ki aranızdan birçok arkadaşımız da bu menajerlik oyunlarını seviyordur.
Çünkü neden? Fatih Terim var. Biliyorsun ki Fatih Terim hocamız menajerlikte artık Yılmaz Vural candır.
Ben şeyi daha çok seviyorum ya. Yılmaz Vural'ı daha çok seviyorum ben.
Gerçekten.
Değil mi?
Şuraya bir yere Yılmaz Vural alabilir miyiz? Şöyle şu böyle yerde atıyordu ya kendini.
Hele böyle futbolcularını dövdüğü pozisyonlar var ya böyle.
Onu. Onu.
Beni benden alıyor.
Aynen. O yerde yuvarlandığı videoyu şuraya bir yere bir koyalım ya. Şöyle dursun.
Adam gerçek bir Türk menajeri abi.
Evet, kesinlikle.
Futbolcusunu dövüyor. Efsane.
Aynen öyle.
Seviyoruz adamı. Neyse, oyuna <laughs> geri dönelim.
Oyuna gelecek olursak <laughs> oyunda aynı Yılmaz Vural ve Fatih Terim hocamızın gibi takımı yönettiği gibi siz de stratejiler geliştiriyorsunuz, takım kuruyorsunuz, diğer takımlarla taktiğinizi belirleyip mücadele ediyorsunuz.
Hı hı. Taktiğinizi belirliyorsunuz. Transferler yapıyorsunuz. Yeni oyuncular satın alıyorsunuz takımınıza. 2017 versiyonuyla birlikte Soccer Manager'ın bu transfer sistemleri çok daha gerçekçi bir hale almış. Maç motoru yenilenmiş. Maç sırasında maçları böyle hani Futbol Manager'da olduğu gibi böyle top top abiler üzerinden maçları izleyip böyle maçın önemli anlarını görebiliyorsunuz. Attığınız golleri görebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Menajerlik oyunlarını seviyorsanız Soccer Manager 2017 mutlaka oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi olarak dikkat çekiyor ve sıradaki oyunumuz.
Denemeniz gereken bir oyun.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Abi ismi çok uzun oyunun da o yüzden.
Oku.
Soroku. Wrecky Road Cnyon Carnage.
Doğru okudun lan.
Vallahi doğru okudum.
Peki.
Apocalypse gelmedi bu sefer.
<laughs> Bir Apocalypse yapsaydık iyiydi aslında ama.
<laughs> Apocalypse gelmedi.
Neyse, özellikle onu seçmiştim ben.
Oyundan bahsedeyim.
O Carnage'ı kesin yanlış okuyacaksın değil mi ama?
Zaten tahmin ettim arkadaşlar. Gerçekten bu oyunun ismini gördüğümde dedim ki bunu sırf bir bomba daha patlatayım diye seçmiş.
Ama olmadı arkadaşlar.
Ama olmadı. Neyse belki haftaya. Oyundan bahsedelim.
Oyunumuzda ne yapıyoruz?
Oyunda arabalar var. Bir kanyondasınız bahsettiği gibi isminden de.
Hı.
Kanyonda çok fazla engel var. O engelleri aşıyorsunuz. Yanınızda başka arabalar da var. Yani yarış halindesiniz diğer araçlarla.
Yarış halindesiniz demeyelim ya. Ben ona şey demek istiyorum. Ortam aslında böyle hani kanyon manyon var ya böyle. Mad Max'i anımsattı bana böyle. Peşinde böyle farklı farklı düşman araçlar.
Seni kovalıyorlar.
Düşman araçlar seni kovalıyorlar ve seni yani patlatmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ya engellere çarpıp patlayacaksın ya da bu arabalar seni patlatacak. Bir yandan bunlardan kaçarken bir yandan bunlar da seni kovalıyorlar. Araçları tam patlamadan aynen olabildiğince yüksek skorlar elde etmeye çalışıyoruz.
Patlamadan kanyondan çıkıyorsun.
Bu noktada kanyonda gezerken benzin kutuları bulacağız. Bunları toplayarak aracımızı daha çok uzun bir menzile götürebiliyoruz.
Uzağa götürebilirsiniz.
Ne bileyim böyle aracımızı tamir etmek için yine yükseltme seçenekleri mevcut. Vesaire vesaire. Oyunun grafikleri de hatta şey böyle nasıl diyeyim 8 bit gibi böyle.
Eğer Carmageddon'a da benziyor birazcık ya.
Aslında düşündüğün zaman mantıken benziyor.
Mantık olarak. Eğer Carmageddon, evet.
Sen arabaları patlatıyorsun, onlar seni patlatmaya uğraşıyor. Bir yandan da sürekli yardırıyorsun.
Aynen öyle. Bu tarz oyunları da seviyorsanız bu oyunu kesinlikle denemelisiniz diyoruz.
Denemelisiniz arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz yine Ozan'dan geliyor.
Ve First Flight, <laughs> Fly the Nest.
First Flight Fly the Nest.
Bu oyun direkt Flappy Bird. Direkt.
Ya Flappy Bird'den daha da sıkıntılı gibi geldi bana.
Direkt. Ama sinir bozuculukta sınır tanımıyor yani.
Hakikaten sinir bozucu.
Daha fazla sinir bozuyor gerçekten.
Yani olayınız ekrana dokunmak ve bir kanyondaki böyle arkadaşlar, kanyon demeyelim aslında buna.
Yani bir yol var ama yol yol değil yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> yol yol değil.
Değil böyle eğimli böyle saçma salak böyle şekiller var.
Dağlar, duvarlar var.
Sizin kahramanınızla bu yolları takip etmeniz gerekiyor ama öyle noktalar geliyor ki yani insan işi değil.
Aynen öyle.
Kesin çarpıyorsun sağa sola ki çarpmaman lazım.
Değil.
Bu noktada ne oluyor? Her çarpışında canın sıkılıyor.
<laughs> Canınız sıkıldıkça da bir daha bir daha bir daha diyorsunuz.
Sizin çok sevdiğiniz gibi eğer ki arkadaşlarınızı sinir etmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Telefonun şarjı bitiyor. Bu oyun.
Arkadaşlarınızın eline veriyorsunuz bu oyunu.
Aynen öyle. Onlar oynuyorlar, sinir oluyorlar.
Ve ne yapıyorsunuz? Skorlarınızı karşılaştırıyorsunuz. Hatta yorumlarınızda yine yorumlarınızda değil, skorlarınızı da yorum bölümünden bizlere belirtirseniz orada bir kapışma sağlayabiliriz yine kendi aramızda.
Aynen öyle.
Ben çok fazla gidemedim açıkçası. Hani baya baya uğraştım. En son bıraktım yani telefonu elimden.
Gitmek çok zor zaten. Oyun zor. Oyun zor. Oyun kesinlikle çok zor. Eğer dediğim Peki sıradaki oyuna geçiyorum.
Sıradaki oyun.
Fired Up.
Fired Up.
Ne yapıyorsun?
İtfaiyecisin.
İtfaiyecisin. Ama nasıl bir itfaiyecisin?
İtfaiyecisin ve milletin ateşini söndürüyorsun.
Zıplayarak yukarı çıkan bir itfaiyecisin.
<laughs>
Herhalde itfaiyecinin de yangını var.
Zıplayarak demeyelim. Ne deniyor ona? Hortumla.
<laughs> Orta.
Hortumla püskürttüğünüz sularla arkadaşlar.
İtfaiyeci eline almış hortumu. Gidiyor yukarı doğru.
Hani gaz mandası uçuyor ya. Gaz etkisiyle. Bu itfaiyeci abimiz de böyle elindeki hortumun böyle tayzikle bol bol tayzik ver tayzik ver tayzik ateşleri söndüre söndüre binaların üst katlarına doğru çıkmaya çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. Vura vura, ateşleri vura vura. <laughs>
Ateşlere kesinlikle çarpmamanız lazım. Ateşleri söndürürken bazen şeyler var. Ateşlerin üzerine böyle ünlem işaretleri var. O ünlem işaretleri ateşleri söndürdüğünüz zaman altından böyle itfaiyeci beni kurtardı, aman tanrım ne kadar mükemmel bir itfaiyeci diyen güzel bayanlar veya yardımcı olduğunuz için kendilerine mutlu olan abilerimiz çıkabiliyor.
Çıkabilir. Çıkabiliyor.
Bunları toplayarak böyle yeni başarımlar kazanabiliyorsunuz. Bu oyunla az önce bahsetmiş olduğumuz oyun gibi gerçekten canınızı sıkabilecek bir oyun. Çünkü sürekli olarak hani puanınız yükseldikçe daha yukarılara çıktığınız zaman daha fazla bir şey, ne deniyor ona?
Zorlaşıyor oyun. Oyun zorlaşıyor.
Odanın yandığını göreceksiniz ve söndürmekle uğraşacaksınız.
Evet. Yani yetişemiyorsunuz artık belli bir yerden sonra. O noktaya geliyor oyun.
Ve kontrol sistemi de gerçekten sinir bozucu.
Çünkü
Hani sürekli tıkladığınız zaman bir sağa doğru kayıyor. Sağa bittikten sonra sola doğru kayıyor. Ve bu noktada ateşlere çarpmamak gerçekten zulüm.
bir de kendinizin yanmaması <laughs> lazım tabii yani durum. Durum böyle.
Aynen öyle arkadaşlar. Sizler için seçtiğimiz 5 mobil oyun bunlardı arkadaşlar. Bu haftaki bonusumuza geçmeden önce biliyorsunuz ki açılışta sizlere şey demiştik. Ne demiştik? TP-Link sponsorluğunda haftanın mobil oyunları demiştik.
Sponsorluğunda.
Bununla ilgili güzel de bir haberimiz var. Ozan Can hemen anlatsın.
Şimdi bu sponsorluğu size hediyeler vermeden taçlandırmamak olmazdı. O yüzden bundan sonra haftanın mobil oyunları videolarımızda mümkün olduğunca size TP-Link'in ürünlerinden hediye etmeye çalışacağız.
Aynen öyle. Hı hı.
İlk haftanın ilk ödülü de biliyorsunuz mobil oyun oynarken ya da evinizde herkes Wi-Fi sorunu falan yaşıyor.
Ne diyorsunuz?
Wi-Fi çekmiyor.
Wi-Fi çekmiyor. Aman benim Wi-Fi'im salonda, oturma odasındayım ben.
Çekmiyor.
Niye çekmiyor?
Tek çizik çekiyor.
Balkona çıktık, Wi-Fi çekmiyor. Neymiş? Mutfağa Wi-Fi mi koyulurmuş?
Bir de en önemli şey tuvalette Wi-Fi çekmiyorsa şimdi size şurada gördüğünüz menzil genişleticiden bir tane TP-Link ile birlikte hediye edeceğiz arkadaşlar.
Vesaire vesaire.
Videonun açıklamalar bölümünde yapmanız gereken her şeyi yazıyor. Tabii ki TP-Link'in sosyal medya hesaplarını Facebook, Twitter bunları takip etmeniz gerekiyor. Diğer yapacağınız şeyler de videonun açıklama bölümünde yazıyor.
Aynen arkadaşlar, bu menzil genişleticiyi kazanarak evinizin her yerinde rahat rahat mobil oyun oynamak istiyorsanız yapmanız gerekenler aşağıda. Neyse, sırada ne var?
Son olarak bonus oyunumuz var.
Bonus oyunumuz ne?
Virtual Beggar.
Badger.
Badger.
Badger. Ne beceriyoruz?
Vallahi ben anlamadım bu oyunu. Yalan yok.
<laughs>
Oyunu anlamadım.
Virtual Beggar'mış arkadaşlar. Virtual Beggar bir fakir simülasyonu. Aslında fakir simülasyonu demeyeyim ya.
Yani adam duruyor.
Beggar olmasın o beggar.
Beggar, beggar, Badger.
Adam duruyor duvarın dibinde.
Badger oğlum, sen Ozan'dan iyi mi biliyorsun?
Şş, dur bir dakika ya. Adam duvarın dibinde duruyor.
Çünkü o bir fakir. Çünkü o
Duruyor. Altınlar geliyor falan.
bir dilenci çünkü.
Ha, gelen geçen altın atıyor.
Hani o senin dediğin de Badger, beggar. Hani dilenci.
Evet. Apocu Life yani.
Hani sanal dilenci.
Ama herkes bilmek zorunda değil yani. Onu biliyorsun.
Doğru diyorsun. Herkes bilmek zorunda değil.
Herkes bilmek zorunda değil.
Oyunumuz var arkadaşlar. Bir sanal dilenci oyunu.
<laughs> Sanal dilenci mi olur abi ya?
Gelen geçen üzerimize para atıyor. Yer yer biz de kendi üzerimize para atıyoruz. Ama yapmamız gereken şey ekrana bol bol tıklamak, altınları toplamak ve bu topladığımız altınlarla dilenci deyip geçmeyin. İyi altın topluyorsunuz.
Bir şey diyeceğim ya.
Kendi çalışanlarınızı falan kiralıyorsunuz. Sizin için çalışıyorlar, para kazanıyorlar.
Bu oyunu Türkler yapsaydı, bu oyunu Türkler yani biz yapsaydık ne olurdu?
Zengin oluyorsunuz. Abi açıkçası
Mekan neresi olurdu? Cami önü olurdu abi. Arkada cami olurdu fonda.
cami kesin olurdu da bunu biz yapmamışız sonuç olarak.
Biz de yapabiliriz. Yapabilen varsa yapsın, tanıtalım <laughs> arkadaşlar.
Ya bir dur oyunu anlatayım ya, bir dur oyunu anlatayım ya. Oyunda arkadaşlar kazandığınız paralarla kendi işçilerinizi tutup onların çalışarak sizin için daha fazla para kazanmasını sağlayabiliyorsunuz. Yeri geliyor kendinize yat, kat, oteller alabiliyorsunuz. Dilenciye bak diyeceksiniz. Bir yerden sonra hakikaten böyle çılgın böyle büyütüyor ya, büyütüyor.
Adam işi büyütmüş.
Büyütebildiğiniz kadar büyütmeye çalışıyorsunuz. Genel hatlarıyla bir clicker oyun. Sürekli ekrana tıklıyorsunuz, upgrade'ler yapıyorsunuz ve dilencinizi dilenci olmaktan çıkartıyorsunuz ama o dilenci olmaktan vazgeçmiyor çünkü para tatlı geliyor.
Evet.
Kime gelmezdi ki?
Para iyidir. Evet.
TP-Link sponsorluğunda sunmuş olduğumuz haftanın mobil oyunlarının sonuna geldik. Ve arkadaşlar her zaman olduğu gibi sizlere söylüyorum. Ne söylüyorum? Videomuzu beğendiyseniz, bizlere sormak istediğiniz sorular varsa
Beğene basmayı, yorumlar bölümünden sorularınızı bırakmayı. Çünkü hepsini cevaplıyoruz.
ve videolarımıza herkesten önce ulaşmak istiyorsanız unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın.